Devam edeyim.
Orada doktora anlatamayacağım.
Ben önemli değil.
Şunu yap, bunu yap. Onlar Hastaya nasıl anlatacağım?
Biraz daha keyifli olmuştur.
Günümüz insanı doğal olarak çok çabuk tedavi almak istiyor. Acı çekmek istemiyor. Bu beklentileri de karşılamak bir yerde hekimlerin görevi. Bu konuda hekimlerin en büyük yardımcısı tabii ki gelişen teknoloji oluyor. İster kötü huylu diye tarif ettiğimiz kanser hastalıkları olsun, isterse erkeklerin büyük korkularından bir tanesi olan prostat büyümesi gibi problemlerin hepsinde teknolojinin yardımıyla hızlı ve etkin çözümler buluyoruz. İlk olarak bu kanser tedavisinde kullandığımız robotik sistemler minimal invaziv olarak değerlendirdiğimiz sistemler olarak kullanımımıza girdi. Dünyanın hemen her yerinde kullanılıyor. Fakat bununla da yetmedi. Giderek daha az invaziv, yani daha az girişim gerektiren, daha az hastane kalışı gerektiren, daha az yan etki gerektiren, sağlayan sistemler devreye girdiler. Robotik cerrahi bugün için prostat kanserinin tedavisinde özellikle orta yüksek risk grubunda önemli bir tedavi aracı. Ama yeni gelişen teknolojilerle beraber elektrik akımı kullanarak da prostat kanserini, prostatın içerisinde sınırlı kanseri düşük orta risk grubunda tedavi etmemiz de mümkün. Özel bir elektrik akımı vererek kanser hücrelerinin hücre çeperlerinde geçiş yerleri oluşmasını sağlıyor bu teknoloji ve böylece hücrenin içindeki mineraller ve diğer önemli proteinlerin dengesini bozuyor. Hücre kendi kendini bir yerde öldürüyor elektrik akımından sonra. Böylece tedaviyi çok kolay bir şekliyle, minimal riskle, minimal hemen hemen hiç yan etkiyle yapmamız mümkün. Tabii ki seçilmiş hastalarda. Benzer bir gelişme iyi huylu prostat büyümesinde de oldu. Orada da doğal anatomik kanalları kullanarak yıllardır yaptığımız cerrahiler giderek daha basitleşmeye, daha etkin hale gelmeye başladı. Rezum tekniğinin devreye girmesiyle beraber sıcak su buharını iyi huylu büyüme gösteren dokuya uyguluyoruz. Hastalarımız diğer ameliyatlarda olduğu gibi birkaç gün belki sondalı kalıyorlar ama ondan sonra hastaneden çıkıyorlar. İşlemi ameliyathanede gerçekleştirmemize rağmen ameliyat olmadan sorunlarına çözüm oluyor.
Artacağını ümit ediyorum. Fakat katkılarıyla eşlik etmeleri mümkün olacak. Böylesi bir toplantı yapacağız. Duygularımı az önce ifade etmeye çalıştım ama onun ötesinde katılımcıların, bu katılımı sağlayan kişilerin dışında, kıymetli meslektaşlarımın dışında kurumu ricamı kırmadan toplantıya katılan konuşmacılarımıza, moderatörlerime
Toplantıya ev sahipliği yapmaktan dolayı gurur duyduğumu öncelikle belirtmek istiyorum. İkincisi, teknolojik olarak yeni teknolojiler, iyi teknolojiler.